Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili terazilerimizle birlikte hemen başlıyoruz. on üç Nisan Terazi burcundaki dolunay sizlere bolluk, bereket, sağlık, huzur getirsin diyoruz. Evet, değişim sizin alanınıza geldi biliyor musunuz? Her şey gönlünüzce güzel olsun ve kendinizi o kadar mükafatlandırıyorsunuz ki, o kadar güzel değer veriyorsunuz ki. İşte pes edenler var burada. Niye pes ediyorsunuz? Yaydığın enerjiler o kadar güzel ki, o kadar kendini yıpratıyorsun. Yani bugün başaramadın, yarın başaracaksın. Bugün olmadı, daha ertesi gün olacak. Bir sene olmadı düşün. Kaktüsün açma zamanı vardır. Kaktüs açtığı zaman çiçeğine bakar. Sen neredeydin bunca zamana kadar der. Kaktüs kendi içindeki o güzelliği saklar. Yani teraziler, siz kendi kendinize nazar ettiniz. Siz kendi kendinizi yıprattınız. Siz kendi kendinize ağladınız. Hep böyle gitgeller yaşadınız. Şimdi terazinin zamanı vardır. Siz neden terazi oldunuz? Niye bu dünyaya terazi olarak geldiniz? İz bırakansınız. Sevilirsiniz, seversiniz, sevdiğinize değer verirsiniz. Hem aşkla sarılırsınız ama yıpranırsınız. Ama siz sağlamsınız. Öyle bir sağlamlığınız var ki siz susuz durursunuz ama ölmezsiniz. Diri diri durursunuz. Çünkü siz kaktüssünüz. Öyle ki yerinizde durursunuz, sizi çok güzel görürler. Ama sadece bir kaktüs olarak görülür. Ama içinizdeki cevheri keşfeden asla sizi bırakıp gidemez. Siz kendi yolunuzu bulacaksınız. Şimdi on üç Nisan'daki dolunay kendinize getirtiyor. Terazi antenleriniz açık, bekliyorsunuz. Buradaki zamanı iyi değerlendiriyorsunuz. Toprak, ev, iş, aile, her şey üst üste geliyor. Üst üste. Ya nasıl olacak? Kiminiz evle mücadele vereceksiniz, kiminiz tapu işlerinizle birlikte, kimileriniz arsayla ilgili arsa problemleriniz varsa bunlarla birlikte yoğruşacaksınız. Kimileriniz de ailenizle birlikte devam mı yoksa burada mıyım? Kimileriniz çocuklarınızla birlikte. Sonucunu alacağım mı güzel? Alacaksın. Sadece kendinle birlikte yüzleştik. Bitti. Satürn bunu da gösterdi. Satürn bunlarla birlikte de mücadele verdirdi. Şimdi hayat sizin önünüzde başlıyor mu? Başlıyor. Sadece yaydığın enerjiye dikkat et. Enerjini lezzetli kullan, acı kullanma diyoruz biz buna.
Eleştirme, eleştiriye de gelme diyoruz. Dolunay diyor, ben demiyorum. Harflerimizi, burçlarımızı incelediğimizde bunu söylüyor. Şikayet etme diyor. Şikayet ettiğin zaman enerjin düşüyor diyor. Kendi içine de saklan diyor ama fazla kitlenme diyor. O zaman ruhunu da bunaltıyorsun. Hissiyatların kuvvetliyse hissiyatını kendinde kullan. Düşüncelerinin kuvvetliyse düşüncelerini kendinde kullan. Bunu diyor. on üç Nisan'ın dolunay zaten bütün burçların arasında terazi sizler daha çok, daha çok maneviyat var. Daha çok böyle enerjinizi bulmak isteyeceksiniz. Şimdi anneniz, babanız da küsseniz barış diyor. Küskün kalma diyor. Şimdi bu alanda para alanın, sıkıştım. Para alanın açılacaktır. Borcunu da ödeyeceksin. Nisan'dan sonra zaten ödeme zamanı. Nereden gelecek? Bir mucize mi? Hop diye başından aşağı zembilden paralar inmeyecek. Sen buradaki antelleri açık tutacaksın. Kalbinin antellerini de güzel kullanacaksın. <laughs> Enerjini kesmeyeceksin. Sağlık sorunların varsa dikkat et ama. Buradaki mide problemi varsa, kemiklerine ilgili sorunların varsa, ailenizde sağlık, çocuklarınızda sağlık sorununuz varsa bunlarla mücadele etme zamanınıza da giriyorsunuz. Ve evinizde şifa ayetlerini mutlaka oku. Kenzül Arş duasını, İnşirah suresini, İnşirah suresi kalbi çok rahatlatır. İhlas suresi bütün e, maddi ve manevi enerjini toparlar. İnan ki negatif enerji üstünde varsa hemen de ki bir negatiflik var. Bir tuz dahil başının üstüne döksen o bile şifa verecek sana. Kendinle birlikte çok güzel bir yola çıktın. Gözün aydın olsun. Şifalan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.